Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EKSUN Gıda, yani piyasada bildiğiniz Sinangil unları ve unlu mamuller diyelim. İlgili EKSUN Gıda firmasının temel analizini yapacağız. Teknik analiz olmayacak. Niye olmayacak? Çünkü zaten bir gündür işlemde. Hani herhangi bir şey olmaz onun. Temel analiz tarafında niye yapmak istedim? Halka arzlar öncesinde eski bilançolar üstüne hep konuşuluyordu. Güncel bilançosu gelmiş. Dedik ki biz de bugün bunu yapalım. Bir bakalım neymiş ne değilmiş diye. Açıkçası bunun da kararını ben verdim. Yorumlar üstünden aldığım bir nokta değildi. Bir bakalım EKSUN Gıda nasıl bir temel tarafta nasıl bir firma olarak kendini konumlandırmış. Çarpanları vesaire nasıl kalıyor güncel fiyatlamalara göre. Bir bunları inceleyeceğiz. Analize geçmeden önce de arkadaşlar açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bırakıyorum bu Midas Yatırım'ın linkini ve neden indirmenizi, üye olmanızı istiyorum? Çünkü arkadaşlar Midas Yatırım'ı indirip üye olduğunuzda elinizdeki birçok yerli hisse senedinin hedef fiyatlarını, model portföyleri, analistlerin analizlerini inceleyebileceksiniz bedava bir şekilde. Aynı zamanda Amerikan borsalarına yatırım yaparken yani çok düşük meblağ komisyon ile işlem yapabileceksiniz. Bu sebepten dolayı link nerede? Açıklamalar kısmında arkadaşlar. Hepinizi indirmesini, üye olmasını bekliyorum. Haydi gelin başlayalım. Evet, EKSUN gıda ve tarım olarak geçiyor. Eksun'a baktığımız vakit arkadaşlar halka açıklık oranı %29 zaten. Cari oranı mesela geçen yıl 1'miş, bu yıl 1.18'e çıkmış. Pozitif midir? Evet. Likit oran 0.50'ymiş, 0.67'ye çıkmış. Bunun biraz daha artmasını isteriz. Nakit oran geçen yıl şirketin cebinde nakit çok azmış. Bu yıl iyi. 6.34 oranında nakit var. Şirketin cebinde nakit olması da iyidir. Aktif karlılığa bakarsak geçen yıl %1 bile yok aktif karlılığı. Bu yıl %15.3. Güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı 17.5'lardan 20'lere kadar gelmiş. Esas faaliyet kar marjı 10'dan 12'lere kadar çıkmış arkadaşlar. FAVÖK'e bakarsak 161 milyonlardan 478 milyonlara kadar çıkmış. Başarılı, güzel. Net kar marjına bakalım, 0.5'miş. %0.5 net kar marjı varmış sattığı her bir ürün başına. Şu anda %5.7 olduğunu söyleyebiliriz. Öz sermaye karlılığı geçen yıl %9 iken bu yıl %115. Yani %9 büyüyen bir firma %115 büyüdüğünü söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Başarılı mı? Güzel, iyi. Geçmişine göre iyi gelmiş.
ROIC oranına bakarsak 23'müş 36'ya çıkmış. Öz kaynaklarını daha verimli kullandığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. İnelim. Aktif devir hızında bir artış var. Pozitif. İhracat tarafında ihracat oranı %17'ymiş. %27'lere kadar çıkmış. Pozitif. Stok devir hızı 2,5 2.3'müş. 5'lere çıkmış. İki katına katlamış. Stoklarını daha hızlı erittiğini, daha hızlı satış yaptığını, daha hızlı para kazandığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi devam edelim buradan. Şurada baktığımız vakit 2020 tabi yeni şey olduğu için her çeyrek bilançosu yok. Şurada 2021 son çeyrek bilançosundan itibaren geldi mi satışlarda düzenli bir artış var. Net esas faaliyet karında bir artış olmuş mu? Olmuş. Son çeyreğe göre bir tık yatay gitmiş ama olmuş. Esas faaliyet kar marjı her yılın son çeyreğine baktığımız vakit 2019'dan itibaren esas faaliyet karına ciddi bir artış söz konusu. Zaten satışlarla parabolik artışa parabolik gitmiş. Sadece şurada son çeyrekte 497 466 biraz yatay gitmiş. Amortismanların satışların maliyetinin oranı 0.45'miş. Burada 0.38'e doğru düşmüş arkadaşlar. Yabancı para varlıkları yükümlülükleri tarafına bakarsak varlıklar 137'lerde, yükümlülükler 225'lerde. Yabancı para tarafında eksi de arkadaşlar. Yabancı para net pozisyonunda eksi olduğunu söyleyebiliriz. Yatırım tarafına bir bakalım Eksun'un. Eksun'un yatırımlarında bir artış şu an için görünmüyor. O sebepten dolayı herhangi bir yatırımlarında bir artış var, şudur budur diyemiyorum. Borç durumuna bakarsak geçen yıl borçluluğu %93'müş. Şu anda %80 olarak karşımızda. Yani %13'lük bir borçluğunu azalttığını söyleyebilirim. Şirketin çarpanlarına şöyle bir bakalım. Gıda sektörü fiyat kazanç oranı 12, Eksun 16. Piyasa değeri defter değeri 4,5, pardon gıda sektörü 4,5, ilgili şirket Eksun 12'lerde. FD Favök'te sektörle kafa kafaya olduğunu söyleyebiliriz. Çarpanlarına göre ufak ufak, yani bu şimdi bu hafta içinde de zaten tavan tavan gideceğini öngörürsek çarpanlarına göre pahalanmalar ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. İzleyeceğiz, takip edeceğiz. Baktığımız vakit net satışları 1,5 milyarlardan yaklaşık 4 milyar TL'lere kadar gelmiş. Piotrowski F skoruna bakarsak 4'müş 7 olmuş. Ortaymış, iyi hale gelmiş. Değer yatırımı açısından da pozitif olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. FastWeb Mali Analiz Pro uygulaması tarafı bu şekildeydi. Şimdi gelin bir de FinTables'a bakalım.
FinTables'ta baktığımız vakit değerli arkadaşlar net dönem karı 28 kat artmış. 28 kat artıyor. Satışları 1,5 kat artarken net dönem karı 28 kat artmış. Şunu şöyle bir çeyreklik gelir tablosunda bir yan tarafa bir açalım, bir inceleyelim, o tarafa da bir bakalım. PEG'ine bakarsak PEG rasyosu 0.01 ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. Hani rasyoları biraz pahalı dedik ama PEG'i düşük, ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. Yani örnek vermem gerekirse Sasa Ektaş'ta da mesela hep rasyolar pahalıydı ama PEG'ler düşüktü. Bunda da yine PEG oranı düşük kalmış, ciddi büyüme potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Karnesine bakarsak karne ortalama bir karne gelmiş. Karlılık 6'da 3, büyüme 6'da 3, borçluluk 6'da 2, 5 üstünden 3'lük bir karne gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir şeye bakarsak ekstra bir getirimi var. Sürdürülebilir vergilerden gelen 33 milyonluk bir getiri var. Yani çok ciddi bir getirimi değil. Çünkü net dönem karı aslında şurada net dönem karı 22 milyonlarda görünüyor. Sürdürülebilir faaliyetlerden vergi geliri 33 milyon. Aslında bu tarafta bir durum var. Yani satış geliri bir küsur milyarlarda gelmiş çeyreklik bazda. Maliyetini düşününce zaten 135 milyon brüt kar çıkmış. Detaya indiğimiz vakit değerli dostlar sanki vergi geliri olmasa dönem karı tarafında dönem zararı olabilir gibi duruyor. Tabi bu sadece çeyreklik tarafta bakıyoruz. Yani sadece son çeyrek tarafında bakıyoruz. Bilginiz olsun. Şurada görünüyor mu? Bir de ona bakayım. Yok. Mesela direkt 2022 yılının itibariyle bakarsak direkt yıllık tarafta vergi geliri tarafı eksi mesela. Burada herhangi bir durum yok. Anladık. Tamam, çeyreklikte biraz vergi gelirinin pozitif etkilemesi olmuş. Sonuç nasıl bir bilanço açıkladığını bakarsak geçmişine göre kar marjlarında ciddi artışlar yaşanmış. Elde ettiği karda da ciddi artışlar var. Şirkette ciddi bir büyüme var ve büyüme potansiyeli var. Bunun yanında negatif tarafta da çarpanlarında da bir sektörün üstünde konumlanma var. Bu sektörün üstünde konumlanmayı aşmak için de bir bedelsiz verebilir belli bir süre sonra, hemen değil yani. Dolaşımdaki payını arttırabilir yani kısacası onu söyleyelim. Veya karlılığını daha da fazla yukarı çekmesi gerekiyor ki biraz daha normalleşmeler yaşansın değerli arkadaşlar. İyi gibi duruyor. Yani iyi gibi demeyelim, iyi duruyor diyelim. Niye güzel veya süper demedik? Çarpanlarının biraz yüksek olması benim o noktada önüne geçiyor. Fakat şunu da söyleyelim, tekrardan ekleyeyim. Büyüme tarafında baktığımız noktada PEG rasyosu çok düşük. Ciddi büyüme potansiyeli sunduğunu da ekleyelim yan tarafa. İyi, güzel aralığında bir bilanço duruyor. Umarız bir sonraki çeyreklerde daha da güzelleştirerek bir yatırımcısının karşısına gelir. Bizler de analizini ederiz arkadaşlar. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.